Bence bu birincilik seviyesinin üzerinde bir karşılaşmaydı. Çünkü bunu birkaç hafta evvel söyledim. Büyük bir risk alarak bence ilk ikiden çıkacak birinci takım Kocaeli Spor. İkinci takım aranıyor şu anda. Kocaeli Spor hem kadro kalitesi, hem oyuncu grubu, hem de şampiyonluk tecrübesi fazla olan bir teknik ekiple çalışıyor. Bence dediğim gibi ilk ikinin bir tanesi bir yer kapalı diğer takımlar için. Diğer 18 takım için bir yer kapalı. Diğer ikinci yer için mücadele ediyoruz. Böylesine kuvvetli bir takıma karşı büyük bir atmosferde oynayacağımızı biliyorduk. Ama siz de biliyorsunuz İstanbul Spor görevdeyken özellikle asla oyunu çirkinleştirmeden sadece futbol oynamaya çalışan, zaman geçirmeyen, bunu ilk maçtan sonra da söylemiştik bir takım. Biz de bu hazırlıkla geldik buraya. İlk yarı aslında iyi başlayamadık. İlk yarı ayağımızdaki topları çok basit hatalarla kaybettik. Ki penaltıya kadar aslında paketli pozisyon yok maçta. Yani iki takımın birbirini tarttığı bir maç oldu. Belki bir iki pozisyon bizim Sambistan'ın pozisyonu var. Set ucumuyla girdiğimiz bir tane Dijan'ın kontrol edemediği bir top var. Yani ilk yarı da belki biraz daha gole Yakındık pozisyona girme anlamında. Çünkü penaltı dışında Kocaeli Spor'a pozisyon vermedik. İkinci yarı tamamen roller değişti. Bu sefer birkaç haftadır yani uzun zamandır daha doğrusu farklı pozisyonda oynayan Florian Loşen'in pozisyonu değiştirmemiz gerekiyordu bu maçta. Modestas sakatlandığı için. O ilk yarı bence pozisyonuna adapte olamadı ama ikinci yarı geriden oyun kurma rolündeki önceki hafızası yerine geldi. Ve bence Florian'ın Kubilay'la koordinesi ve yine Dijan'ın o onların önündeki bağlantıları kurmasıyla çok daha efektif oynamaya başladık. Yani ikinci tamamını Kocaeli Spor'un yarı sahasında oynadık diyebilirim. Bunu hep beraber izledik. Tabii ki bu anlarda risk alarak oynadığımız için kontradan pozisyonlarda verdik. Bu normal. Ki karşımızdaki takım dediğim gibi bence bu ligin üzerinde bir takım. Velhasıl kelam şöyle oldu böyle oldu. Maçın sonunda baktığınız zaman bu ligin üzerinde hem bizim kenardan izlerken keyif aldığımız hem de bence sizlerin keyif aldığı kaliteli bir maç oynandı. Kocaeli Spor'un verelim yani, yani offside zaten pozisyon. Bence öncesinde de foul de yok. Bu ayrı bir şey. Ama Gökhan ilk maçtan sonra yaptığım açıklamaya Gökhan Nehirmenci biraz alınmış. Haklı olabilir. Ben aslında iyi bir şey söylemek isterken Gökhan'ı biraz belki rahatsız etmiş bu şeyim. Açıklamam. Gökhan çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim. Beraber çok iyi zaman geçirdik. Beraber çalıştık. Sağda da o yüzden hem gol sevincinde o da benden biraz hırsını aldı. Orada yine yatıştırdım onu. Fark ettim kırıldığını. Maçtan sonra da yanına gittim. Öpüştük, oklaştık çok sevdiğim bir kardeşim. Bir basın toplantısında gönlünü kırdığım için bir başka basın toplantısında gönlünü almak istiyorum bana kırıldığı için. Kendisine şampiyonluk yolunda başarılar diyorum Kocaeli Spor'la beraber. Bence golün öncesinde zaten faul yok. Yani o skandal zaten orada. Faul yok yani. O şey Mario Kristofski dur duruyor. Ahmet Oğuz mu arkadan gelen tam hatırlamıyorum ama faul bile yok yani. O faul nasıl verildi bilmiyorum. Son bize gö içeride gösterilen şimdi şeyde ayağı biraz önde gözünüyor. Ç çekilen çizgiye göre. Bu pozisyona takılmayın. Kocaeli basını olarak ya da Kocaeli camiası olarak. Çıkacaksınız zaten. İşte bence o gerilime girmeyin. O gerilime girerseniz ben size bu dost tavsiyesi olarak alın. Bu gerilime girmeyin demek istiyorum. Yani bu gerilim size başkası verecek. Başkasına değil siz. O büyük takım rahatlığıyla hareket etmeniz lazımken Biraz fazla gerginlik var benim gördüğüm. Bence başındaki faul değil. Ya pozisyon oraya gelmemiz lazım yani. Niye gelmeyelim başına? Bak ikili bir şeye girmesin. Niye başına gelmeyelim? Ben ben de şöyle düşünüyorum. Son dakika biz gol attık. Adam ko Kocaeli'ye diye atak yaptırmak için uğraştı diye düşünebilirim ben de bu sefer. Şimdi ben de oradan bakayım işi şey. Böyle de girersek çıkamayız. Ben de başka bir şey söyleyeyim size yani. Bunu samimi söyleyeyim. Bunu 3-4 haftada Önce de söyledim. Basına karşı söyledim. Yani iyi bir takımınız var. Müthiş bir atmosfer, müthiş seyirci. Bence bu coşku yaşayın. Durduk yere gerilime girmeyin diyorum ben de. Ben de farkındaysanız, ben de farkındayım. olduğu hal olduğu halde bile ondan sonra çok oldu. Kestim artık. Yani orada hani bir yerin düzelmesini beklemediğim için şeyi kestim yani artık o de kestim. Ondan sonra çok oldu. İnanın ondan sonra çok oldu. Yani mesela en basit. O zaman şöyle tek tek gidersek. Yani Apindan Goyen'in ilk yarı 10. dakika sarı kart görmesi lazım. Tutup indirdi Mario Kristovski. O pozisyona bakın. İç rahat fauli verdi, devam etti. Tehlikeli ataktı. Arkasından şakır şakır 3 tane kart gördük. Şimdi ben oradan mı bakayım? Bunları ama hiçbirinin bugünkü maçta anlatmıyor. Onu, onu onu toparlayalım. Bugün çok güzel bir futbol vardı. Çok iyi bir maç vardı. Çok iyi iki takım vardı. Oradan bakalım olayı diyorum. Yani benim size nacizane tavsiyem. Bunu alırsınız almazsınız. Çok büyük bir gerilim var. Bu gerilime gerek yok. Coşkuyu, coşkuyla yaşayın. Rehabet değil, coşkuyla yaşayın bence.